Şehadete bir gün kala. Şehit olacaklarından habersiz olarak hayatlarına devam eden insanlar vardı. Onların hayalleri, duaları, hedefleri vardı. Verdiği sözler, beklettiği sevenleri vardı. Hepsi kendi halinde, işinde, gücünde, kulluğundaydı. Evet, onlar için şehadete tam bir gün vardı. Ve bugün şehadetlerin üzerinden seneler geçti. Arkalarında, artlarında onları seven, onları özleyen, onlara sürekli dualar eden kahraman bir millet kaldı. Koca yürekli bir millet. Onlar demokrasi diye bağırarak değil, İslam diyerek, ezan diyerek, Allahu Ekber diyerek şehadetin üzerine koşa koşa gittiler. Canlarının emanet olduğunu, ancak Allah yolunda feda edileceğini bilerek gittiler. Evet, onlar için şehadete bir gün vardı. O gün için doğurmuştu anaları onları. O gün için büyütmüştü babaları onları. O gün için hazırlamıştı Allah onları. Evet, onlar şehadet için doğmuş ve şehadetleriyle on beş Temmuz'da yeniden doğmuş yiğitlerdi. Onlar da şaşkındı. Nereden bilebilir, nereden hesap edebilirlerdi ki, peygamber ocağı denilen yerden asker üniformalı canavarların çıkıp zerrece merhamete uğramadan suçsuz yere katledeceklerini. Nereden bilebilirlerdi ki, o asker üniformalı vahşilerin onların üzerine tankla, tüfekle yürüyüp bedenlerinin parça parça edileceğini. Minicik bedenler şehit düştü o gün. Tertemiz yürekler şehit düştü o gün. Batı gerçek kimliğini o gün göstermişti. Takkeli bir piçten, FETÖ denilen anası bir, babası yüz on bir olan bir şeytan ahbesten emir almıştı asker üniformalı Ebu Cehil'in torunları, Firavun'un askerleri.
Dertleri başta İslamiyet'i yeryüzünden silmek idi. Amaçları önce mazlumlara yuva olmuş bir Türkiye'yi parça parça bölüp ülkenin ırzını Johnny'lere çok ucuza satmaktı. Onların derdi girecekleri cehenneme erkenden heves edip gitmeye çalışmalarıydı. Ve bir ses yükseldi ekranlarda. Bir vatan evladı halkına cesaret veriyordu. Herkes öldü mü, bir şey mi oldu, yoksa kaçtı mı derken er meydanına çıkmış bir er vardı. Anası onu o gün için doğurmuştu ve haykırdı ölümüne, ölümüne, ölümüne. Bunu işiten imanlı yürekler şehadet için Allahu Ekber diyerek indi meydanlara. Bombaların, mermilerin üzerine cennete koşar gibi koştular. Bir bir cansız bedenleri yere düştü. Yaralı olanlar şehit olmak için ağlıyorlardı. Ölümün yüzüne gülerek koşan yiğitler vardı o gün. Evet, şehadete tam bir gün kala onlar için berzahta hazırlıklar başlamıştı. Hazır olun denildi ey berzah aleminin şehitleri, hazır olun. Bugün yeni şehit kardeşlerimiz gelecek, seçilmişler gelecek, en güzel karşılama ile karşılayın onları denildi. Ve vakit geldi ve vade doldu. Azrail o gün yoğundu. Şefkat ile toplarken tertemiz şehit ruhlarını kahır ile, öfke ile topluyordu terörist din, iman, İslam, vatan düşmanlarını, leş ruhlarını. Ne pis ruhtur o takkeli münafığın uğruna can veren, şeytanın piçleri, FETÖ'nün fedailerinin ruhları, mayaları bozulmuş Deccal'ın askerleri. Ve selalar yükseldi gecenin puslu karanlığında. Selayı duyanlar bu gece kıyamet midir ki yürümüyor, koşuyor insanlar meydanlara diyerekten attılar kendilerini meydanlara. Uyuyanlar uyandı. Bir milletin uyanışı idi. Bu karanlık gece bir destan yazılıyordu selalar ile. Ölüm hiç bu kadar tatlı gelmemişti. O gün şehadete koşanlara akan kan Allah için diyerek tekbirlerle helallik bile alamadan eşlerinden, çocuklarından, arkadaşlarından atladılar teröristlerin önüne.
Öyle kahpe teröristler vardı ki karşılarında, şehadete koşanların vergileri ile alınan yeşil üniforma ve mühimmat ile haince, gözlerini kırpmadan, tereddüt bile etmeden katlediyordu masumları, tekbir getiren o vatan evlatlarını. Nasıl bir piçti ki takkeli FETÖ. Takkesinin altındaki kippası ile, Siyonist intikamının nefesiyle müritlerine fısıldıyordu sahte cenneti, uydurma rüya ve hayaller ile. Onları her türlü psikopatlığa yapsınlar diye yönlendiriyordu. Galip olan Allah'tır. Hüküm Allah'a aittir. Teslimiyet ile yürüdüler o gün tertemiz dimalar, imanlı yürekler. İmanlı yürekler, çünkü onların elinde mermi, silah, top, tüfek yoktu. Sadece bir al bayrak vardı, dillerinde ve kalplerinde Allahu Ekber sadası vardı. Bediüzzaman edasıyla yürüdüler. Başlarımızdaki saçlarımız adedince, canımız olsa, her gün biri kesilse, feda olsun dercesine şehadete koştular. Hakiki imanı elde eden kainata meydan okuyabilir ruhu ile çıktılar meydanlara. O öyle bir meydandır ki, bu meydan peygamber müjdesidir, sahabe hatırasıdır. Moğolların, Haçlıların, Siyonistlerin, emperyalistlerin sürüldüğü meydandır. Bu meydanlar Selçuklu şehitlerinin, Osmanlı şehitlerinin emanet ettiği meydanlardır. Bin yıldır İslamiyet'e sancaktarlık etmiş necip bir milletin torunları o gün bu meydanlardadır. Kimisi bastonu ile, kimisi tekerlekli sandalyesi ile, kimisi beli bükülmüş hastaneden ayrılırken tutunduğu bastonu ile FETÖ piçlerinin karşısına imanları ile dimdik çıktı. Gece karanlığını arttırdıkça tekbirlerle beraber bir bir düşüyordu toprağa. Şehitlerin kimisi Boğaz Köprüsü'nde, kimisi havaalanında, kimisi karakolda, kimisi meclis önünde, kimisi vatan toprağının bağrında. Hepsi başka bir adreste şehit düşerken aynı hedefe gidiyorlardı, ilahi rızaya.
Sevenlerin yürekleri cız etse de, ciğerleri yansa da, İslam için, Kur'an için, vatan için, ezan için, bayrak için olduğunu onlar da biliyordu. O gün salaları susturmak isteyen abdestsizler de vardı. Teröristler başarılı olsun diye sessiz kalanlar, alttan alta kuyu kazanlar da vardı. İçimizden gibi görünüp her bir şehidimizde oh olsun diye kadeh kaldıran, içtikçe içip eğlenen kansızlar da vardı. O gün herkesin rengi belli olmuştu. Saflar netleşmişti. O çok özendirilen Avrupa'sı, Amerika'sı, Batı'sı esasında nasıl bir yamyam olduklarını o gün göstereceklerdi ve gösterdiler. Bu kadar hain, münafık, bin yüzlü münafık, bin kafalı ejderhalara karşı iman edenlerin galip geldiği gündü o gün. Tanklara, tüfeklere, uçaklara, bombalara karşı ellerinde kaşık çatal bile olmayan imanlı yüreklerin kalplerinde ve dillerinde haykırdığı Allahu Ekber zaferiydi. Evet, şehadete bir gün vardı. O gün geldi ve üzerinden seneler geçti. Bir gün gelecek, on yıllar geçecek, belki yüzyıllar ama on beş Temmuz destanı asla unutulmayacak. Çanakkale gibi, Malazgirt gibi, Uhud gibi, Bedir gibi unutulmayacak. Çünkü hesap günü yaklaşıyor. Şehitler mükafatlarını alırlarken hainler mücazatlarını alacaklar ve onların azabı hiç bitmeyecek. Ruhlarınız şad olsun. Allah makamlarınızı ve derecelerinizi yüceltsin aziz şehitlerimiz. on beş Temmuz'un şanlı yiğitleri. Allah sizlerden ebediyen razı olsun. Ebediyen minnettarız ve Rabbimizden duamız inşallah bizler de sizler kadar şerefli bir ölüm ile hak huzuruna çıkarız. Amin, amin, amin.